Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çin'den bir ürün daha almış bulunmaktayım. Bir tane küçük süpürge aldım ama bayağı küçük geldi. Çok da bir şey beklemiyorum ama ürünü size için test edeceğim. Her iki yanda etiket olduğu için <laughs> ürünü böyle göstereyim. Ben ürünü açacağım arkadaşlar. Daha sonra buradayız. Çok da büyük bir şey değil aslında ama hani halı olmayan evler için ideal diyebilirim. Akıllı süpürge diyeyim arkadaşlar. Model numarası da K16. Ürünün arkasındaki özellik, şuraya pil takma yeri var arkadaşlar. Çift şeyli, nedir adı? Süpürgeli diyelim. Start düğmesi üstteymiş arkadaşlar. USB kablosuyla şarj edilebilmiş. Yani şarj edilebilir bir pil varsa eğer kullanabilirsiniz. Toz filtresini de arkadaşlar yük üstünden alabiliyor musunuz? 3 adet pille çalışıyor. Şimdi gelelim ürünü açmaya. Ürünü böyle bantlamışlar. İnşallah bozuk değildir. Çünkü şurada da eski bir bant izi var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Neyse bakalım, inşallah sağlam bir üründür. İçinden iki tane fırçası çıkıyor arkadaşlar. Ürün birazcık toz içinde kullanmış mı bilmiyorum. Emin değilim, bakalım. Evet, arkadaşım vermiş olduğu piller vardı. Onları da getirdim. Lazım oldu. <laughs> Burada da şeyler var. Fırçaları falan var. Bir tane etiket var. USB kablosunu ben görmedim. USB ile de bir şey, USB'li bir şey de vardı ama onu görmedim. Bu nasıl açılacak şimdi? Önce bir bunlara bakalım. Bunlar neymiş? Bir tane cırt cırt bant gibi bir şey var arkadaşlar. Bir tane filtre diyeyim. 2 adet 4 taraflı fırçası var. Yedek fırçaları olmadığı için bunları takacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bismillah deyip takalım. Zaten şöyle kare arkadaşlar burası. Şurası da kare. Kareyi kareye oturttuğun zaman oluyor. Tamam. Tamamdır. Oturdu bunlar. Yine geldik. Tornavidamızı bulduk arkadaşlar. Ürünü bir açalım. Şu vidayı kaybetmeyin. Lazım olacak size. 4 tane kaç aydı? 3A mı? 2A pille çalışıyor arkadaşlar. Yani komanda pili değil de işte kalem pille diyelim. Şimdi 1 2 3 1 2 3 3 tane pilimizi taktık arkadaşlar. Şöyle bir kapağımızı yine örtelim. Ürün sanki kullanmış gibime geldi de. Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Yani bu rahat rahat girdi işte. Sen niye naz yapıyorsun? Sen nasıl takmak lazım bilmiyorum ki. Acaba bu bozuk diye ya da mı ettiler şurası? Heh, şimdi oldu. Şimdi şurayı bir açalım bakalım. Burası neymiş merak ettim. Toz filtresi arkadaşlar. Şurada bir tane filtre yeri var. Bunu buraya mı takarız? Ne yaparız? Bu böyle bildiğin açılıyor mu? Yok, açılmıyor aslında. Tek kat bir şey bu. Allah var, içinden kullanım kılavuzu da çıkmadı değil mi arkadaşlar? İçinden kullanım kılavuzu da çıkmadı. Ben şimdi bu nasıl kullan? USB diyor. USB'nin girişi nerede bunun? Şurası mı? Galiba burası ama şey yok. Adaptör tarzı bir şey yok yani. Bir tek delik bu var, adaptör girişi ama içinde adaptör çıkmadı. Neyse. Ya da farklı bir modelin kutusu da olabilir arkadaşlar. O da olabilir. Neyse. 45 desibellik bir gürültüsü var arkadaşlar.
4 watt 400 miliamperle çalışıyor. 80 dakika çalışırmış. Aslında şöyle olsa gerek. 80 dakikada şarj olur, 40 dakikada çalışır gibi bir ibare olsa gerek ama yok. Ürün özelliği işte body var, brushlar var, taktık. USB şarj kablosu yok. Manuel de çıkmadı içinden. Saçma sapan bir ürün. Açıkçası N11'den aldım. Çok da bir şey beklemedim aslında ama neyse. N11'in Çin şeyinden aldık. Global miydi neydi öyle bir şeydi. Şunların ne olduğunu bilmediğim için arkadaşlar. Yani nereye takacağımı bilmediğim için kullanım kılavuzu yok çünkü. Daha sonra belki internetten bakar bulursam hallederim. Bak bunun bir bacağı yine düştü bak. Cinsin lan sen. Gir işte. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Öyle diyeyim size. Şu küçük tozlasını da kapattık. Nasıl çalıştığını merak ettiğim için arkadaşlar start'a basacağım. Böyle çalışıyor. Çarptığı zaman işte geri dönüyor. Şöyle oyuncağımsı gibi bir şey böyle kendi kendine <laughs> etrafta dolanacak arkadaşlar. Toz alma yeri burası mı? Yani şuradan alıyor, böyle yapıyor. Tozu buraya mı atıyor? Garip bir ürün. İnşallah faydasını göreceğiz. Bakalım. Bir saniye test edelim bunu. Evet arkadaşlar, birazcık yer fıstığının tozundan şeyinden siz anladınız. Ondan serpiştirdim. Start diyelim, bakalım ne oluyor. Lan şöyle düz yürü lan ha. Kısacası 5 para etmiyor diyebilirim arkadaşlar. Yani her zaman dürüst şekilde inceleme yapıyoruz. Yok yani çok da bir artısı olmadı. Ortalık üstelik de yani tozu dağıttı yani. Yani tozlu bir şey varsa ortalıkta onu da dağıttı. Yani şöyle elimle sıyırsam daha iyi olur diyebilirim. Yani velhasıl arkadaşlar ben aldım siz almayın gibi oldu ne yazık ki. Bunu iade ederiz artık, yapacak bir şey yok. Çünkü ürün hakikaten isteneni vermiyor. O yüzden iadesini temizleyip vereceğim arkadaşlar. Umarım kabul ederler ki etmekte zorundalar diye. İadesini başlatırım arkadaşlar. Ben iade ederim. Çünkü hiçbir etkisi yok. Açık ve net olayım size. Hani internette gördünüz işte ne bileyim bir sürü sitede bu var. Hani Çin'den geldiği zaman biraz ucuz geliyor. Hani 700-800 liraya bulabiliyorsunuz. İşte N11'de falan filan ya da Çin'den getirten satıcılar mesela hepsi burada da getiriyor. Onlar tamam uygun getirebiliyor. 700 lira, 800 lira, 1000 lira öyle iyi ama Türkiye'de tamam bu biraz daha pahalı aslında. Türk satıcılarından baktığımız zaman adam buna 2000'den aşağı fiyat çekmiyor. Gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok hatta. 3 hafta bekledim. 3 haftanın sonunda aslında hüsran bir ürün. Ama halı varsa ne bileyim kedi, köpek, şu bu tüy döken canlılarımız varsa kesinlikle önermem arkadaşlar. Çünkü almıyor. Gördüğünüz üzere her şeyi dağıttı. Sıkıntı var. Yani hani tozlu bir alanın %100'ü yerine %100 tozlu bir alanın %10'unu temizler diyeyim hadi. Hadi %15 olsun sizin güzel hatırınız için. Ürün ne yazık ki hüsran.
Ben pillerimi de çıkartayım da pillerim de gitmesin. Bu arada iadesini yapacağım. Bu arada tabii merdivenden düşme koruması şu bu yok. Merdivenli bir evdeyseniz gider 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 düşer, ondan sonra kırılır. Şey bu eskiden oyuncaklar var ya, böyle robot oyuncaklar var. Gidiyordu, bir engel olduğu zaman geri dönüyordu falan. Onlar gibi bir şey. Yani bir engelle karşılaştığı zaman sağa sola gidip geliyor. Onu yürüten tekerlekler de bunlar olsa gerek. Çünkü bunlar şey, normal düz tekerlekleri çektin mi çıkar. Şu yürütüyor onu. Yönünü de bunlar veriyor. Faydalı bir ürün değil. Hem ne kullanım kılavuzu var ne USB kablosu çıktı içinden. Bilemiyorum. Ben iki örnekten böyle ya da şansımıza mı böyle geldi bilmiyorum. Bir de şey yazmışlar. Üçü bir arada süpürge olan üçü bir arada. Ne üçü bir arada? Biri bir arada yapamıyor. <laughs> Üçü bir arada yapsa ne olacak? Ha, bazılarında da şey var. Nedir adı? Şuraya su koyuyorsunuz. Buradan buhar muhar atıyor. Acaba böyle bir özelliğim var bilmiyorum. Ürünü bozmak adına buraya su koymadım. Hani öyle buhar özelliği varmış falan filan. Hiç denemedim. Zaten ürün özelliğinden de öyle bir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor. Sadece bir görsel var. İşte üçü bir arada. Temizlik falan filan. Neyi üçü bir arada? Neyi üçü bir arada yaptığını bir bilsek keşke. Çünkü mop bağlama yeri de yok. Hani mop yapsa desek o da yok. <laughs> Garip bir ürün. Neyse, bir karışık bir şey hemen hemen zaten. Ben yaptım siz yapmayın serisi burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.